Hızınla günlük komboları şifreleri yayınlayan kanaldan merhabalar canlarım. Bugün hem yeni kart tanıtımımızı yapalım hem de yepyeni combo kartları acaba kimler için mantıklı olacak hep birlikte görmüş olalım. Yepyeni bir listeleme ile alakalı haber yayınladık, video yayınladık. Bunları kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone olup zil bildirimlerini aç ve kanala göz atarsan listeleme videosunda görürsün canlarım. Şimdi yeni kartlarımızdan Special New Cards'a geldiğimizde Hamster Investor diyor. Bunu bol bol alıp geliştirmeyi unutmayalım. Bunu cebimize koyduk. Burada da yepyeni gelen bir kart var. Bir artı, yani bir fazladan arkadaş alırsak geliştirebiliyoruz. Bu kartı da açtıktan sonra karlı olup olmadığını zaten tartışırız canlarım. Zaten dün gelen şu kartta bol bol geliştirmeyi unutmuyorsunuz. Hemen combo kartlarına geçiyorum. Specials'ta ilk kartımız. Biraz aşağı indiğimizde son zamanlarda çok gelen bir kartlardan diyebilirim. Hamster Store Launch olan kart bizim ilk kartımız oluyor. İkinci kartımız Markets'a geldim. Markets'ta canlarım elli x diyor ya. Bu bizim ikinci combo kartımız. Üçüncü combo kartımızsa P R'a geldim bu sefer. Coin Telegraph diyor. Son zamanlarda çok fazla geliştirmiş olabilirsiniz. Bu kartta bizim üçüncü combo kartımız oluyor ve sinekler peşimi bırakmıyor. <laughs> Şu yanda da güvercin var. <laughs> Canlarım, bunları geliştirmeyi bol bol unutmayalım. Mantıklı mı değil mi? Aşağı yorumlara yazarsınız bugünkü combo ne durumda. Görmüş oluruz birlikte. Görüşmek üzere.